Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlere LG Smart televizyonlarında uygulama güncelleme işlemi nasıl yapılır onu anlatacağım. Uygulama güncelleme işlemini yapmışsanız arkadaşlar bazı uygulamalarınız çalışmayabilir, açmayabilir. Zamanla bunların güncellenmesi sizden istenebilir. Ve televizyonumuzdan LG uygulama mağazasına giriş yaptım ben şu anda ve burada tüm uygulamalar ve uygulamalarım var. Uygulamalarım kısmına tıkladım kumandamızla ve burada benim indirmiş olduğum yüklü uygulamalarım görünüyor. Ve buradan uygulama güncellenmesi yazısını görüyorsunuz. Ve burada ben tıklıyorum buna. Benim hangi uygulamamın güncellenmesi gerekiyorsa onu bana çıkartıyor. Şu anda benim bütün uygulamalarımın arasından Disney Plus güncellenmesi gerekiyor. Bir tek bu şu an güncellenmemiş. Buradan güncelle diyorum. Ve buradan güncelle yazısına tıklıyorum ve buradan güncelleme işlemi yapılmış oluyor. Uygulamalarınızda eğer açma problemi yaşıyorsanız, açılmıyorsa bu güncelleme olaylarını bir kontrol edin. Bu güncellemeden dolayı olabilir. Gördüğünüz gibi uygulama başarıyla güncellendi diyor. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Hoşça kalın.